Opel Astra J kasa araçlarda çoğu kimsenin bilmediği gizli bir özelliği bu videoda size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar aracınızın kontak anahtarının hemen şu kısmını eğip şu konumdayken yani şöyle eğik konumdayken aracınızı çalıştırmak istediğiniz zaman kontağı yarım kontak yapıyorum. Araç kontrol ediliyor ve belirli bir müddet sonra hırsızlığı önleme sistemi diye bir uyarı alırsınız. Bu uyarıyı aldığınız zaman hemen şurada araç üzerinde kilitli bir simge ibaresi göreceksiniz. Aracınızı çalıştırmak istediğinizde aracınız kesinlikle çalışmayacaktır. Şimdi ben aracı çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Aracım eee göstergeleri hareket ediyor ama kesinlikle ateşleme sistemi devreye girmiyor. Zaten buradaki uyarıyı aldığınız zaman aracın ateşleme ve enjeksiyon sistemi devre dışı kalır. Bunun temel sebebi arkadaşlar kontak anahtarı üzerinde size göstereyim. Kontak anahtarının üzerinde yer alan çipi aracın kontak yuvasında bulunan immobilizer sistemi tanımıyor. Tanımadığı zaman da buna kopya anahtar muamelesi yapıyor. Kopya anahtar muamelesi yaptığı zaman da araç devreye girmiyor. Aslında bu bir güvenlik önlemidir. Başınıza gelebilir mi bu uyarıyı? Yani bu uyarıyı başınıza gelip aracınızı çalıştırmayacağınız bir durum olabilir mi? Olur arkadaşlar. Aracınızın anahtarını yere düşürmüş olabilirsiniz. Çok yüksek bir yerden e, zemine çarpmış olabilir. Böyle bir durumda aracınızın içerisinde yer alan çip zarar görmüş olabilir. Ya da devreyi tamamlayan bir lehim kopmuş olabilir. Böyle bir durum olduğu zaman arkadaşlar immobilizer sistem devreyi tamamlamadığı için de aracınız da bu hataya düşecektir. Bu hataya düştüğü zaman aracınızı yedek anahtarıyla kolayca çalıştırabilirsiniz. Aracın ruhsatıyla beraber bir oto anahtar tamir dükkanına getirip aracın çalışmamasına sebep olan kontak anahtarını tamir ettirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.